Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel oyuncu Sarışın Güzel Serenay Sarıkayadan yeni paylaşım geldi. Serenay Sarıkaya'nın yepyeni görüntülerini sizler için videomda sunuyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Serenay Sarıkaya'nın fanlarının çok olduğunu biliyorum. İşte o yüzden de Serenay Sarıkaya'nın yepyeni görüntülerinden olan bu videonu hazırladım ve Serenay Sarıkaya'nın fanlarını kanalıma davet ediyorum. Kanallarında aktif olmalarını rica ediyorum. Arkadaşlar, Serenay Sarıkaya'nı ben de çok beğeniyorum. Çok başarılı bir kadın, hem de çok genç. Ancak ki Serenay Sarıkaya'nın ilişkisi kendinden yaşça çok büyük olan Cem Yılmaz'la birlikte. Cem Yılmaz'ı ise Serenay Sarıkaya'ya hiç yakıştırmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu benim şahsi fikrim. Peki ya siz Serenay Sarıkaya'yı beğeniyor musunuz ve kiminle beraber olmasını istiyordunuz? Sizlere böyle bir soru yaptım. Arkadaşlar, benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.